Çingene zannederlerdi. Zannetseler ne olacak? Düğüne bile öyle gitmişliğim vardır hatta. Üçünü de sıfır ekran büyüttüm. Ali Ağaoğlu söylüyor, ona yakışıyor, nasıl yaptım oldu diye ama yani doksan sekiz alsa oturup ağlayan birisiydim. Neden yüz alamadım diye. Bu beyefendiden çok güzel bir baba olur. Ama şunu da söyleyeyim, aynıyı kendime de tutarım. Hiçbirisini ben planlamadım. Büyüklerin duasını almak isterim. Mürşide teyze gibi. Kalbimi yetiştirdiler diyebilirim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Bu zamanlarda nasıl olunabilirse o kadar iyi olmak için çabalıyoruz hamdolsun.
Rabbim ümmeti daha iyi eylesin inşallah.
İnşallah hep beraber.
Hocam evlat yetiştirirken iyi ki yaptım dediğiniz şeyler nelerdir?
Aa, birkaç şey var iyi ki yaptım dediğim. Bunlardan ilki, üçünde de ilk evlattan başlamak kaydıyla mukabele okudum, hatim ettim ve sesli olarak yaptım bunu. Onlar da işitsin istedim. Hallerine yansıdığını, sirayet ettiğini düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim dinlediklerinde sakinleşirlerdi. Kur'an-ı Kerim öğrenirken çok kolay öğrendiler. Benim de maneviyatıma çok katkısı oldu bunun. Ee, ilki bu. İkincisi doğdukları andan itibaren sevgi ve güven bağını çok sağlam kurmaya çalıştım. Bu güvenli bağlanma dedikleri, işte beraber uyumak olsun, sürekli sırtınızda taşımak, kucağınızda taşımak olsun. Böyle bir kumaşa bağlardım. <laughs> Yolda görenler şey derlerdi. Çingene zannederlerdi. Zannetseler ne olacak? Ya da işte Laz zannederlerdi. Trabzonlu çay yaparken onlar takıyorlar ya sırtlarına. Düğüne bile öyle gitmişliğim vardır hatta. Ama çok katkısını gördüm sahiden de. Yani boynumda düzleşme, işte bel fıtığı, boyun fıtığı ne ararsanız var. Fakat iyi ki diyorum ben yine de bunlar için. Üçünü de sıfır ekran büyüttüm. Ee, hiçbir şekilde maruz kalmadılar. Bu arada bu güvenli bağlanma ile ilgili şunu söylemek isterim. Yani bazen anneler şey diyorlar, bir yasak koyduğumuzda çocukları kabul ettiremiyoruz, itiraz ediyorlar ya da bizim sözümüzdense başkalarının sözü daha etkili oluyor çocukların hayatında diyorlar. Ben yaptım oldu demeyeceğim, Ali Ağaoğlu söylüyor, ona yakışıyor, nasıl yaptım oldu diye ama Allah-u Teala nasip etti, biz de o ilmi araştırdık ve uyguladık, neticesini de şöyle görüyoruz diyeceğim. Hakikaten de bir yasak koyduğumda, bir kural koyduğumda çocuklarım itiraz etmezler, sorgulamazlar. Çünkü bilirler ki annemiz bizi çok seviyor. Annemiz bize bir yasak koyuyorsa, bir kural koyuyorsa bizi sevdiğinden, bizi korumak istediğindendir. Tabii bunu dilimle de onlara tekrar tekrar hatırlatıp ikrar ediyorum ama halimizle, o sevgi ve güven bağıyla bunu çok güzel tesis ve temin ettik hamdolsun.
Peki hocam gittiğiniz yerlerde çocuğunuz ekran gördüğünde ne yapıyordunuz?
Evet. Yani herkesten rica ediyordum. Gerçekten sıfır ekranda. Hani bazen şey diyorlar, biz eline vermiyoruz ama gittiği yerlerde açık oluyor. Buna müdahale edemiyoruz. Ben biraz Hazreti İbrahim metodu kullanmayı severim. Hani sözü iki manaya gelecek şekilde söylemek. Yalan değil de. Mesela lokantaya gittik diyelim. İşte televizyon açık, bir şekilde de göremeyeceği bir yer yok. Yani kafasını çevirip görebilecek. Garson beylerden rica ediyordum. Diyordum ki Buna doktorlar yasakladı ablam, bunun ekrana bakmaması lazım diyordum. Hani şey zannediyorlardı, çocuğun bir rahatsızlığı var, hiçbir şekilde ekran görmemesi lazım. Aman abla tamam hemen kapatalım diyorlardı. Halbuki bütün çocuklara yasak aslında. Bütün doktorlar izlenilmemesi gerektiğini söylüyor. Tabii bunu şimdi ifşa ettiğimiz pek iyi olmadı. <laughs> Garson kardeşlere buradan selam söyleyelim. Yine de annelere kolaylık sağlamaya devam etsinler inşallah. Bunları söyleyebilirim. Son olarak da şunu söyleyeyim. Oyunlar oynadım. Yani ekran yoktu evet ama hikayeler okudum. Şu anda evimizde bin sekiz yüz tane sadece çocuk kitabı var. Belki sayısı artmış olabilir. En son sayım yaptığımda bin sekiz yüzdü. Hatta taşındık Bursa'dan İstanbul'a. Nakliye şirketiyle ev diye anlaştık. Adamlar dediler ki abi, abla kütüphane deseydiniz ya da kreş deseydiniz daha iyi olurdu. Ona göre bir fiyat <laughs> verirdik dediler kitapları görünce. Ee, onun çok büyük katkısını görüyorum. Yani üçünde de hakikaten akranlarına göre baktığımızda kendilerini ifade becerileri olsun, işte daha çabuk problem çözme becerileri olsun. Çok maşallah subhanallah ileride. Bunun da çok katkısını gördüm. İyi ki yapmışım.
An- annelerin külliyatıyla araları nasıl?
Hamdolsun. Benim kitaplarımla, evet güzel. Yani seviyorlar, bazen eleştiriyorlar. Diyorlar ki anne bunu şöyle daha iyi yazabilir miydin acaba? Ama çok gurur duyuyorlar. O kısmı çok keyifli benim için elhamdülillah.
Peki eşinizle iyi ki yaptım dediğiniz şeyler neler?
Çok güzel. İyi ki onu seçerken e, diyebilirim aslında. Yani birbirimizi seçerken belki de ama benim eşimi seçerken iyi ki şu cümleyi kurmuşum ve düşünmüşüm. Bu beyefendiden çok güzel bir baba olur. Bu konuda hiç hiçbir zaman ya acaba mı, şöyle mi olsaydı hiç bu soruyu sormadım kendime. Çünkü gerçekten de çok iyi bir baba. O hali de e, tanışma evresinde anlamıştım zaten. Çok iyi bir baba olur eşimden yani. Gerçekten çok müşfik, çok merhametli birisi. O konuda iyi ki diyebilirim aslında. İyi ki onu seçmişim ve seçerken de iyi ki ondan nasıl bir baba olur sorusunu sormuşum kendime.
Elhamdülillah. Geç kaldığınızı düşündüğünüz bir şey var mı?
Aa, çok güzel bu. Geç kaldığımızı düşündüğümüz bir şey. Yani aslında böyle düşünmüyorum sanırım. Çünkü olan olması gerektiği gibi, olması gerektiği zamanda olmuştur diye iman ediyorum. Yani bazı şeyler için belki insanlar şunu söyleyebilirler. otuz altı yaşındayım şu anda ve aslında çalışma hayatını bir iki senedir aktif olarak yaşıyorum. Ya işte geç kaldı. Hani aslında daha erken olsaydı keşke. Üniversiteyi şimdi okuyorum mesela. Geç olarak bazılarına geliyor. Ama böyle olması gerekiyordu ve böyle oldu. Biz biliyorsunuz başörtüsü yasaklarına takıldık. Ben çok çalışkan bir talebeydim. Yani doksan sekiz alsa oturup ağlayan birisiydim. Neden yüz alamadım diye çok samimi söylüyorum. Açık öğretimden liseyi okudum. Bir tane dördüm vardı. O da anlayamadığım için, yani geometriyi tek başıma çözemediğim için sadece karnemde <laughs> dört bir taneydi. Hepsinden beş aldım. Hatta hepsinden seksen beş üzerinden, daha da üst puanlardan beş aldım. Öyle çalışmayı çok seven bir talebeydim. Fen Lisesi kazandığım halde Bursa Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gittim.
Başörtüsü yasaklarından dolayı bir yıl okuyabildim. Başörtüsü yasaktı, peruk takmak yasaktı, her şey yasaktı. Bir, so- bir sene bu şekilde idare ettim. Bir senenin sonunda sınıflar da karma yapıldı. Bu asla kabul edebileceğim bir şey değildi. Ve ahirette de herhalde Rabbime bunu söyleyebileceğim. Yani ben ya Rabbi senin için şunu yaptım. Gerçekten bunu yaptım ve şunun altını çok çizmek istiyorum gençler için. Ee, siz Allah'ı seçerseniz Allah sizi seçiyor. Yani hiçbir şey için geç değil. Allah kapıları böyle ardına kadar açıyor. Çünkü herkes şunu söylemişti. Ya yazık oldu Merve'ye. Hani tıp okuyacak bir çocuktu. Şimdi sadece ev kızı olabilecek. Hiçbir şey olamayacak. Ama kapılar o kadar güzel açıldı ki çok nitelikli Kur'an kurslarında Aziz Mahmut Hüdayi başta olmak üzere hala rüyalarımda gider kapısını çalarım. Beni alın kursunuza diye. Çok nitelikli Kur'an kurslarında çok nitelikli eğitimler alabilme imkanı elde ettim. Marmara İlahiyat Hocalarından eğitim alabilme imkanı elde ettim. Hafızlık yaptım hamdolsun. Başörtüsü yasağı kalktığında ahdımız vardı. Sınava girdim. Artık otuz günlük bir bebeğim vardı sınava girdiğimde. Fena olmayan bir puan aldım ama onu bırakıp okumayı asla düşünmüyordum. Ee, o yüzden açık öğretimden İmam Hatip İlahiyatı daha doğrusu okudum. Ön lisans ilahiyat mezunuyum. Hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Her şey olması gereken zamanda oldu ve Allah-u Teala önümde çok ilginç bir şekilde kapıları ardına kadar açtı. Yani çocuklarla çalıştım. on yedi yıldır çocuklarla eğitimcilik yapıyorum. Dini eğitim alanında fahri olarak çalışmalar yapıyorum. Hiçbirisini ben planlamadım. Hiçbirisiyle alakalı bir hırsım olmadı. İşte İstanbul'a da geleyim, Nun Okulları gibi bir okulda da çalışayım, işte Bekir Develi gibi bir e, itimat edilen ismin yanında işler yapmak nasip olsun. Bunlarla alakalı hiç hırslarım, heveslerim olmadı ama otuz beş, otuz dört, otuz beş yaşından sonra Allah-u Teala bunların hepsini nasip etti. O yüzden gençler hiçbir şey için geç kalındığını düşünmesinler. Allah-u Teala onun en olması gereken zamanı takdir ediyordur.
Hocam evlatlarınız Allah muhafaza yarın biz ateist, deist olmaya karar verdik deseler siz nasıl bir yol haritası izlersiniz?
Zor soru sordunuz. Yani <laughs> zor bir soru. Öncelikle Allah korusun diyelim. Gerçekten Allah muhafaza etsin. Hiç böyle bir sınavı kimseye vermesin. Ama olabilir. Nuh peygamberin evladı dahi iman etmediyse biz de bunu yaşayabiliriz. Neden olmasın? Ee, ne yaparım? Öncelikle şefkatle yaklaşmaya çalışırım herhalde. Çünkü Nuh peygamberi sürekli kendime de hatırlatıyorum. Gittiğim seminerlerde, buluşmalarda annelere de hatırlatmaya çalışıyorum. Annelere, babalara da hatırlatmaya çalışıyorum. O hep şefkatle yaklaştı evladına. Anlamaya çalışırım. E, onu anlamaya çalışırım. Konuşmaya çalışırım onunla. Neden böyle olduğunu, niye böyle düşündüğünü. Ama şunu da söyleyeyim, aynıyı kendime de tutarım. Ben bir yerde hata yapmış olabilir miyim? Bunu sormadığımız için bence çözüm bulmakta güçlük çekiyoruz. Ki olabiliriz, insanız. İnsan hata eder. Yani bazen şey diyorlar, ya niye bize suçu atıyorsunuz ki Nuh peygamberin oğlu da iman etmediyse ve Nuh peygamber koskoca peygamberse, hata etmediyse demek ki böyle şeyler olabiliyor. Elbette olabiliyor ama ya bizde bir pay varsa, Niye kendimizdeki o payı tamir etmek için çaba sarf etmeyelim? Önce aynayı e, alır karşıma koyar, kendime soru sorarım. Merve, sen bu yolda, onun bu yola e, sevk olmasında acaba bir pay sahibi olabilir misin? Sen bir hata yapmış olabilir misin? Eşin bir hata yapmış olabilir mi diye. Önce kendime sorarım. Eğer varsa bir şey buradan çözmeye çalışırım. Yani hatam varsa özür diler evladımla. Buradan çözmeye çalışırım ve onu ben ikna edemiyorsam ikna edebilecek insanlarla bir şekilde bir araya getirmek için de gayret ederim. Olmuyorsa da şunu demem. E, o artık bir birey. Her koyun kendi bacağından asılacak. Ne yapmak istiyorsa o yolda gitsin asla demem. Çünkü şunu biliyorum, Tahrim Suresi altıncı ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın bu görevi tamamıyla bize verdiğini biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyunuz buyuruyor. Bu korumanın belli bir yaşa kadar olmadığını, son nefese kadar olduğunu biliyoruz. O yüzden hiç değilse eğer konuşamıyorsak, konuştuğumuzda daha çok uzaklaşıyorsa yaşantımla bir şekilde onu hatırlatıcılar sunmaya devam ederim. Bir de çok dua ederim Halis Musa Bey. Çok dua ederim. Dua, büyüklerin duasını almak isterim. Mürşide teyze gibi. İnşallah o sağ olur. Öyle o zamanlarımızda inşallah bunları yaşamayız da küçücük şeylerde bile herhalde kapısını çalar.
İnşallah. Mürşide teyzeyle ilk çekime gittiğimizde ikram hazırlamış bize. Siz buyurun dedi, buyurduk. Efendim müsaadeniz olsa ben içeriye geçeceğim dedi. Estağfurullah efendim, siz ev sahibisiniz lütfen dedim. Yok, ben size müsaadenizi istiyorum dedi. Şöyle Salih'le birbirimize bir baktık. Şöyle bir daldık. Salih dedim. Ne düşünüyorsun? Abi ya dedi. Dile getirmeyeyim oğlum dedim. Sen eşinden böyle bir şey istiyorsun ama biz neyiz ki neyi istiyoruz dedim. Mürşide teyzenin yanından çıktıktan sonra iki hafta ben kendime gelemedim. Onun o hanımefendiliği, manevi hali. Siz onunla çekim yaptıktan sonra üzerinize nasıl bir etkisi oldu?
Çok farklı. Yani şimdi bunlar söylenir mi bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Mürşide teyze e, Allah-u Teala'nın ikramıdır. İnsanın adeta röntgenini çekiyor. Hissediyor. Yani Allah-u Teala ona bunu nasip ediyor bence. Ee, bana bazı dualar etti. Tam ihtiyaç duyduğum dualardı ve bunun konusu hiç açılmadığı halde o dualar etti. Yani dediğim gibi Rabbimin ikramıdır. Rabbim kuluyla söyletecektir. Mürşide teyzeyi seçmiştir. Çok ilginç bir şekilde sonrasında da benzer dualarını telefon açarak devam ettirdi. Bu kısım öncelikle beni çok etkiledi. Çok ihtiyacım vardı onları onun ağzından duymaya ve beni bir yolda tuttu. Yani yanlış bir yola sevk olabilecektim belki de. O beni bir yolda istikamette tuttu. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Onun dışında dediğiniz gibi o hanımefendilik, yani o konuşurkenki hali. İlk bölümümüz bizim yayınlandı. İlk bölüm diyorum çünkü niyetim inşallah onu tekrar tekrar konuk etmek.
Bitti. Ben o anda sahil kenarında dinliyordum tek başıma. Baktım telefon çalıyor Mürşide teyze. Yani benim onu arayıp teşekkür etmeye isteğim var ama geç oldu aramayayım diye düşünüyordum. Belki hani yaşı var. Farkında bile değildir bölümünün o saatte yayınlandığını Peynir Gemisi'nin. Beni aradı, güzel kızım dedi. Allah senden razı olsun. Bir de şey hanımefendi diyor. Hanım kızım, hanımefendi kızım. Allah senden razı olsun. Ne güzel bir çekim oldu, ne güzel bir program yaptın. Halbuki onun sayesinde program güzel oldu. Bu beni çok etkilemişti. Allah ondan binlerce kere razı olsun. Hakikaten de İstanbul hanımefendisi derler ya. Yani Osmanlı hanımefendisi tam. Çok örnek bir şahsiyet. Vefa hissettiğim çok fazla insan var. Vefa duygum çok yüksek. Ee, burada olduğum için söylemiyorum. Bunu her yerde söylüyorum. Mesela Aziz Mahmut Hüdayi Vakfı'na, e, orada beni yetiştiren hocalarıma çok yüksek bir vefa duygusu hissediyorum. Yani nereye gel deseler giderim. Ne yap deseler yaparım. Hiç sormam, sorgulamam bunu. Çünkü gerçekten çok büyük emekleri var üzerimde. Kalbimi yetiştirdiler diyebilirim. Yani evet, anne ve babam çok emek verdiler beni yetiştirirken ki onların çok farklı bir hayat hikayesi var. Sadece kimliklerinde Müslüman yazıyormuş ben doğana kadar. Ben doğduktan sonra elhamdülillah hayatlarında çok ciddi anlamda değişiklikler olmuş ve bunu çok büyük bir gayretle bize yansıttılar. Bunun için çok çaba sarf ettiler bizi yetiştirirken. Onların, onlara karşı da tabii ki vefa duygumuz olması gereken anne ve babaya karşı olduğu için onları beri tutuyorum ama onlardan da sonra böyle benim kalbimi alıp adeta yoğurdular. Belki çorak bir topraktı. Orayı ekime, filizlenmeye hazır hale getirdiler. Çok ilginçtir. Ben şey derim, yani onların tornasından çıktım da bu kadar oldum derim. Hakikaten de öyle düşünüyorum. Çok farklı orası. İnsana hakikaten Allah'ın yeryüzündeki halifeleri olarak davranıyorlar. Bu şekilde muhatap alıyorlar sizi. Ondan önce de başka Kur'an kurslarında okudum ben. Hepsinden de çok güzel ilimler aldım ama orası başka. Orası kalbimi ve zihnimi aslında şekillendirdi. Mesela Ayşe Zeynep hocam var, Halime hocam var. Sırtımda Kabe'ye götürür. E, hakikaten orada tavaf ettiririm onları. En yüksek vefa duygum onlara karşı diyebilirim. Onun dışında tabii ki çok fazla kişi var. E, hayatıma tesir olan mesela Hülya Hanım vardır. Hülya Ünal, Multibem'in kurucusu. Ona da çok yüksek bir vefa duygum var. E, o da bana ilk zamanlarda destek verdi, önümü açtı, çok okulunda ağırladı, insanlara ulaşmamı sağladı. O yüzden o da ne dese yaparım. Şuraya gelelim Merve Hocam dese koşa koşa giderim, hiç düşünmem bile. Sormam da çünkü çok itimat ederim. Yani niye oraya gidiyoruz Hülya Hocam diye sormam. Giderim onunla beraber.
Sizin hayatınızda çok güzel bir yeri olan kıymetli bir büyüğünüz var. Rahmetli dedeniz.
Ay.
Mesela şu an bir imkan olsa, Rabbim nasip etse, rahmetli dedeniz şu kapıdan yavaş yavaş yürüyerek girse, yanınıza gelse, ona ne söylemek isterdiniz?
Hmm.
Yani herhalde başta hiçbir şey diyemezdim. Çok özledim. İnanılmaz özledim. Hatta şey derim bazen böyle, e, yani bu dünyada en çok kimi özlüyorsun, en çok kime hasret kalıyorsun deseniz tabii ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ama tanıyıp bildikten sonra dedemi gerçekten çok özlüyorum. Hatta bazen şöyle espri yapıyorum. Ya Rabbi çok özlüyorum diyorum ama yine de biz kavuşma kısmını acele ettirmeyelim. Ne zaman olması gerekiyorsa o zaman olsun. Bu dünyadaki vazifeleri de bir yapmak nasip olsun diyorum. Çok farklıydı dedem. Dünyadaki en iyi insanlardan birisiydi. Ona önce teşekkür ederdim. Allah razı olsun senden dede derdim. Emeği çok büyüktür üstümde. E, tefekkür anlamında beni çok beslemiştir dedem. Yani anneciğim, babacığım tabii ki çok emekleri var ama kendi hayat gaileleri içerisinde çok koşuşturuyorlardı onlar. Ama dedem beni alırdı, işte götürürdü zeytinliklere, saatlerce orman yürüyüşleri yapardık. Tek tek anlatırdı, gösterirdi. Onun o hali, o edebi, yani pek çok kitaptan daha tesirliydi benim için. Belki yüzlerce kitap okumak yerine dedemi okumuş olabilirim. Bir insan nasıl edepli, nasıl ahlaklı olur, herkese karşı nasıl saygılı olur, hürmetli olur, sevgi dolu olur. Kimseye öfkelendiğini, bağırdığını, çağırdığını, birilerini yargıladığını, ötekileştirdiğini hiç bilmem. Özellikle eşe hürmet noktasında dedeciğimin çok başka bir yeri vardır. Ee, işte böyle olunca da herhalde hep aynı şeyleri arıyoruz. Buradan da eşime bir <laughs> mesaj göndermiş olayım. İşin latifesi bir yana, gerçekten de eşe karşı sevgiyi, hürmeti ben dedemden öğrendim. Sadece bir topuk dikeni çıkmıştı anneannemde. Yani tamam mutlaka acı veren bir şeydir ama bir topuk dikeni. Dört evladını e, acil yönetim toplantısına davet etti. Oturdu ve dedi ki masaya yumruğunu vurup hepiniz dedi sırayla dedi geleceksiniz bu eve. Annenize hizmet edeceksiniz. Onu şuradan şuraya yürütmeyeceksiniz. Canı acımayacak onun. Öyle bir hürmeti vardı. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Yani bir kere kulağımızı çekmemiştir. Bir kere bir kötü söz söylememiştir. Ben çok yaramaz bir çocuktum. Hiperaktif, e, hiperaktifim, teşhisli hiperaktifim. Ve teşhisim konduktan sonra çok rahatladım. Bunu artık her yerde söylüyorum. Çünkü eskiden şey diyordum. Ben anormalim herhalde ya. Niye böyleyim diyordum ben. Hiperaktif olduğum için öyleymiş. Mesela ben tüplü televizyonun üstüne çıkardım. Dedeme <laughs> şey yapardım. Küçükken maymun taklidi falan yapardım. Hiç kızmazdı, kıyamam, ne yapsın, gülerdi. Yani yaramaz Merve der geçerdi. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Allah rahmet eylesin. Çok kıymetli benim için.